Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynuyoruz. Bu oyunda yani çok güzel bir oyun yani. Bu oyunun videosunu izledim. Güzel sarıyormuş. Şimdi şunları bir kıralım. Hem de para kazanacağız ya. <clears throat> Arkadaşlar benim sesim geliyor mu? Geliyorsa tamam, devam edelim. Şimdi bunu böyle görüyor. Ama bak, ama şey var bir de, bunu böyle seviye seviye atlaya atlaya geçiyoruz. Ama oyun çok güzel sarıyor. Yani ben bu oyunu bayağı bir sevdim. Umarım siz de seversiniz. Şimdi ama burada neden böyle reklam tam yerinde olur mu ya? Hadi başlayalım. Devam edelim. Şimdi şuradan şöyle şey, şunu bir bulmaya çalışıyorum ya. Nerede bu? Boy, boyu uzatma şey ne? Nerede? Bu da değil. Bu da değil. O zaman burada da değil. Acaba nerede ya? Of. Şimdi devam edelim. Şimdi yeniden kırıyoruz. Gırdı gır gırdı gır gırdı. Zengin olacağız. Bu iş çok güzel bir gidiyor. Ve arkadaşlar bu videoya şey, yarın sizce ne şey yani yarın sizce ne oyunu oynayayım? Her gün bir oyun, farklı bir oyun oynayacağım da. Bugün bunu, yarın hangi oyun oynayayım sizce? Şimdi yeniden başa geldi ya. Şimdi devam ediyoruz. Hadi hop. Şimdi yeniden bakıyoruz. Aman yeniden çekip yeniden bakayım. Heh, oradaymış. Başından bir internet şeyi zannediyordum onu da ya. Şimdi devam edelim. Kas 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 kas. Şimdi çok güzel oluyor.